İnternet ortamında satış açılınca işte size böyle ulvi şekilde söylüyorlar ya, hiç aracı bulmadan direkt satıyorum, ben yollamıyorum, görmüyorum bile malı falan. Ya bunlar zaten hep olan şeyler ama telefonla oluyordu. Şimdi başka bir medyada, ortamda oluyor. Yani özü hiç değişmedi. İnsanoğlu yine aynı şekilde yemek yiyor. Ondan sonra işte yiyor, içiyor, tuvalete gidiyor. Anladın mı? Aynı şeyler hiç değişmiyor. Yani sadece buna böyle ulvi bir şekil gelmiş oldu. Haberleşme hızlanıyor. Sen o pazara giriyorsun sadece. Yoksa sistem özünde aynı. Tüketim, yatırım, tüketim. Şimdi ben bazı teorik tartışmalar diyorum. İşte kapitalist sistem bakın bütün bu varlık alım satım sistemlerini getirdi. Güzel getirdi. Yani bunu saptadık güzel de bir çözümü var mı? Buradan bir çıkış var mı? Yani radardan çıkabilir miyiz? Radara girdin. 35 KSK radara girdin. Nereye gidiyorsun demiş polis. Durdurmuşlar. Demiş ki radardan çıkmaya çalışıyorum. Anons ettiniz demiş. Radara girdiğim için çıkıyorum. Ha. Siz de bu sisteme girdiniz. Kapitalist sistemin dibine kadar içindesiniz. Ondan sonra ya işte bu sistemin şurasını çok beğensen ne yazar, beğenmesen ne yazar? Sende var mı kuazar? He? Hangi alemde? Plajdaki tek kum. Plajdaki tek kum. Ha, ne diyorsun sen? Desen ne yazar? Sen ya bu sistemi güdeceksin ya bu plajdan gideceksin. Gidecek bir yer de yok. Yani plajdaki tek kumdayız. Daha astronotumuz bile çıkamadı yurt dışına diyorum. Artık yurt dışı sayılır değil mi? Uzaya çıkamadık. Şimdi dolayısıyla bahsedeceğimiz bildiklerimiz kontrolümüz altında olanlar. Yani o uzaydaki çember daire şeklinde yeni keşfedilen bir ucundan bir ucuna 1.3 milyar ışık yılı olan galaksiler serisi, seri galaksi diyorum bakın bir sürü. Bunların bize yani tamam öğrendik, şimdi ne yapacağız? Abi bir teoride bir değişiklik var. Artık teori böyle eskisi gibi olamaz. Tamam teori değişti de abi yani bizim yaşam süremizde bir şey etkisi olur mu? Vallahi seni bilemem ama senden belki 7 nesil sonra çok etkisi olabilir. Dolayısıyla onlar devam ediyor işine. Biz de işimize bakalım. İşimiz ne arkadaşlar? Dünyada kendimizin, ailemizin, ülkemizin, vatanımızın, çevremizdeki insanların refahını arttırmak. Çünkü işi geldiği zaman ya ölümlü dünya yani diyen insanlar ondan sonra her akşam televizyona çıkıp size şey diyorlar işte ihracatımız, ithalatımızın, ithalatımız, ihracatımız, biz şunu geçeriz, biz bunu. Abi hani ölümlü dünyaydı. Bana geldiği zaman ölümlü dünya. Size geldi mi sidik yarışı. Nasıl oluyor bu iş? Yani onun için hiçbir şeyin etkisinde kalmadan işinize bakın. Dünya ölümlü mölümlü. Onu bilmeyen yok zaten. Ondan sonra siz o zaman onlara ne geçerliyse size de o geçerli. Yani altın yastık altı mastık altı ne işiniz var? Ondan sonra sen doldur mahzenlerin dibini. Şimdi bu ETF olayı çıktı ya arkadaşlar kripto paralarda. Bunu altın ETF'leri de çıkmıştı zamanında. Bu faydalı mı zararlı mı? Şimdi altının fiyatında normalde 3-4 katına çıktı ama ETF olduğu için değil. Yani yıllar geçti, enflasyon da zaten eridi. Hani o günün 1 dolarından bugün 97'si gitti, 3 sent kaldı. Yani altın aslında değer kazanmadı. Ha, ileride mesela kripto paralarda mesela 1 milyon dolar falan olduğu zaman Herhalde yine şeyler 1 milyon dolar olacak. Anladınız mı? Yani o da o kadar artacak bu gidişle. Erken alttan yol alır. O kadar söyleyeyim. Yani yoksa hepsinin gidişi. Mesela Amerikan borsası S&P endeksi 20 puan falan daha alsa, dün öyleydi. Hani 13 saat önceki habere söylüyorum. Rekorunu kıracaktı. Rekor ne demek? Çok zor bir daha kırılması. Hiç zor değil arkadaşım. Enflasyonun Amerikan dolarında 4 senede %20 enflasyon oldu, tamam mı? Dolayısıyla borsanın da %20 daha artması ne yapar yani? Yani 5000 ise 6000 olması gayet rahat. Aynen de devam ediyor %4-5, değil mi? Dolayısıyla Arjantin, Venezuela, Türkiye borsaları da çok büyük ataklar yapabilir. Niye? %70-80 enflasyon var. Borsamız rekorlar kıracak. Kırar. Altın da rekorlar kırar. Her şeyi kırar. Yani enflation kadar kazanamayan zaten kendini şey yapsın yani. Gitsin 1.3 milyar yıl ötedeki galaksiye falan atsın kendini yani. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla ne biçim kazandık? Benimki çok kazanmak, çok kulak asmayın. Herkes kazanırken kazanmak çok kolaydır. Yani o terimle. Dolardan arındırılmış. Vallahi arındıramıyorlar işte. Her şeyin fiyatı hala dolarla söyleniyor. Buğdaydan, arpadan altına kadar. Enflasyondan arındıramıyor. Enflasyonu dolardan arındıramıyorsun ki. Döviz fiyatı artarsa enflasyon gelir. Hepsi birbirine bağımlı. Onun için bu detaylarda kaybolmayalım. Bizim yapacağımız şey şu. Elimize 3 kuruş geçtiği zaman erimeyen, enflation'da para basılarak, kasıtlı, bilinçli basılarak eritilen borçlar için bizler de alabiliyorsak aynı şekilde eritilen borçlar alarak birlikte eritmek, tamam mı? Ha, alamıyorsak erimeyen varlıklardan alıp böyle işte koçum değil, boğam benim. Ha. İnek, inek misin sen? Ha. Ondan sonra sütünü iç ama, değil mi? Ha, inek inek diye hakaret et, sonra süt dedi mi aa, içeriz abi falan diyorsun, değil mi? Ondan sonra yani demek istediğim insanoğlu bir garip yani. Karga olsam daha iyiydi vallahi ya. Değil mi? Karga mı olsaydı? Kargalar akıllı. 8 işlem peş peşe yapabiliyor karga. Ben size öyle söyleyeyim. Yani şimdi çok teknik bilime girmeyeyim ama çok zor. Mesela hani bir çocuğa, 7 yaşındaki bir çocukla aynı zekaya sahip kargalar. Yani siz şimdi bunu anlayamazsınız. Şempanzeler 50 yaşından daha büyük, 40, 30, 20 yaşındaki bir insandan çok daha kuvvetli fotoğrafik hafızaya sahip. Yani şöyle size bir sayıları göstersem 1, 3, 5, 7, 9, 8, 12 karışık çorba gibi. Siz böyle bakıp da tamam kapat ışıkları deyip böyle sonra yerinde beyaz noktalar bırakıyor. Siz tamam 1 ile 2'yi herkes hatırlıyor. 1, 2, 3, 4 neredeydi lan? Kalıyorsun. Şempanze öyle değil arkadaşlar. Böyle bakıyor tık diye söndürüyorlar. Yani senin gibi 2 saat ezberletmiyorlar. Böyle bak direkt. Tın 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 işaretliyor, tamam mı? Hani sen en zeki hayvandın lan. Ne oldu? Şempanzeye geçirdin lan. Maymun geçti seni. Maymun. He. Ondan sonra hani karga, bak karga ne yapıyor arkadaşlar? Onu da anlatayım.
Kargayı bir kapalı mekana koyuyorlar. Kapalı mekanda buna belli aletler veriyorlar. Mesela bir ip bağlıyorlar. İpe küçük bir kürdan saplıyorlar, tamam mı? Karga o kürdanı alabilir. Bir tane şeffaf kutunun içine bir et parçası koyuyorlar ama o kürdan yetişemiyor ona. Kürdan başka bir kutular var. Parmaklıklı hapishane gibi. İçinde minik taşlar var. Taşlar arkada duruyor. Bir de uzun sopa var. Uzun sopa da bir kutunun içinde. Şimdi bu karganın bunu düşünüp formüle edip önce gidip kürdanı ipten alması gerekiyor. Sonra gidip o kürdanla taşları dışarı çıkartması gerekiyor. Taşları çıkartıyor. Taşları o plastik kutunun içine atması gerekiyor. Tamam mı? Atınca plastik kutunun kapağı açılıyor ağırlıktan. Böyle hani ikinci taş, üçüncü taş. Oradan et çıkmıyor daha. Daha oraya gelmedik. Oradan uzun sopayı alıyor. Uzun sopayı alıp gidip o tünelin ucundaki eti çektiriyor. Bunu bir karga yapabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Onun için böyle kargaları boşa şey yapmayın. Ben boşuna her gün karga beklemiyorum ya. Geliyor, altın geliyor kargadan. Ha. Onun için evet size bu böyle bu bilinçle bu şeyle gününüzü olabildiğince ne diyelim iyi geçirmenizi diliyorum. Pazartesi günü biliyorsunuz yurt dışı yani Amerika kapalı. Salı günü açık. Pazartesi Türkiye açık. Bunun için Twitter'da ve bu kanalda size Excel tablosu bıraktım. Yani üzerinde çalışacaksanız hangisini alsak da parayı 8'e katlasak yoksa işte bir ETF mi alsak falan. Ben onu bilemem. O ETF üzerine video yapan bir arkadaş var Amerika'da. 8 çeşitten yüzerlik aldım diyor. Çünkü şu anda bütün aralarındaki rekabet içinde ne var, ne kadarı tam ona onay şeyle Bitcoin'e falan yani bilinmediği için diyor ki 8 tane aldım bir bakayım hangisi iyi artacak ileride diyor. $800 koymuş. Yani anladın yine şey parası, kumar parası gibi bir şey yapmış yani. Ha, ondan sonra bakayım bir yarıştırayım bunları diyor. Hangisinin komisyonu az? Bazıları sıfır komisyonla satıyor. Sen bir içeri gel sonra biz seni hallederiz yapıyor. Bizdeki arkadaşlar şunun bilincinde olun. Bizdeki fonları biz alıyoruz. Çok yüksek komisyonlar. Yani dünya skalasında 40-50 senede kazanırsanız bayağı büyük paralar komisyon olarak gidiyor ama bizdeki katılımcı sayısı çok az olduğu için 3000, 5000, 2000, 10.000 bu rakam bir para tutmadığı için çok yüksek primler ödüyoruz. Yani aynı bilgisayarlar, renkli televizyonlar gibi televizyon üretimi arttıkça değil mi? Arabalar böyle plop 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 bir şey hamur makinesinden, lokma makinesinden dökülür gibi döküldüğü zaman fiyatlar da inmeye başlıyor. Şu an Türkiye'de bunları almak çok pahalı. Yani o firmalar da o parayı almazsa işi yönetemiyor. Para tutmaz. Çünkü belli taahhütleri var. Siz fonu aldınız. Satmak istediğiniz gün geri alma taahhüdü var. Yani beleş bedava değil. Öbür türlü sen aldın abi tıkandı borsa alan yok. Sen de dip yaptı dip. O yok. Adam ne diyor?
Yani o an neyi satabiliyorsan sat, öde bunların parasını diyor. Böyle de şeyleri var. Avantajları, her şeyin bir bedeli var değil mi? Hem öyle şeydi, şoför mahalli yanı, hem bol kahve, hem tesislerimizde ücretsiz yemek ve çay. Sonra 50 liraya seyahat. <laughs> Yok o. Hadi yok o ono. Görüşmek üzere. Bol kazançlı, neşeli bir gün çalışmaları diliyorum. Kazananlar var bugün. Hafta sonu para piyasa fonuna dün parasını koyanlar pazartesi günü her günlük 0.011.7, 0.11.6 gibi paraları garanti. Devlet hiç borçlanma şeyleri var. Eurobond, dolar cinsi, döviz cinsi. Bunları alanlar da büyük ihtimalle para kazanacaklar pazartesi. Niye? Moody's onayladı. Mood insanın ruh hali demek. Yani hali iyi. Bugün Moody's iyi tarafından kalktım. Hadi size bir şey vereyim. Not vermem. Not vermem de daha sanki görünümünde bir iyileşme mi var senin? Senin yüzün mü? Sen gençleştin mi? Ne yaptın sen ya? Senin saçlar siyahlaşmaya mı başladı? O şekilde yani görünüm Moody's. Tamam mı? Çok böyle şeye bakar. Bunun notu tesir eder. Ülkemizin kredi notunda muazzam bir yükselme falan şeyi. Ondan sonra bunlar etkiler. Çünkü piyasalar kullanır arkadaşlar. Haber ne? Onun için söylüyorum. Siz alımınıza devam edin. Onlar olumsuz da söylese, batacak da dese, çıkacak da dese onlar günlük işleri etkiler. Sizin işiniz uzun vadeli. Siz ev yapacaksınız. Çimentoları yığıyorsunuz, demirleri yığıyorsunuz, kiremitleri alıyorsunuz. Anladın mı? Bunu illa fiziken yapmanız gerekmiyor. Bakın dünyada artık her şeyin bir ETF'i, her şeyin bir çözümü var. Mesela dün bir programda karşıma geldi. Mesela Türkiye'de petrol üretilmiyor değil mi? Çok az üretiliyor. Bir tek Gabar'da var <laughs> galiba, onu da bir göremedik de. Şimdi bakın hiç sorun değil. Gidiyorsun, kim petrol üreten şirket? Gidip onun hisselerini alıyorsun, tamam mı? Petrol fiyatları isterse 2000 dolara çıksın. Senin de hisseler 2000 dolara çıkıyor. Türkiye'de bu şekilde satılan fonlar var. Petrol fonu var. Mesela senin diyelim 2 milyon liralık petrol fonun var. Benzine zam gelmiş, kimin umurunda? ÖTV'ye gelmesin yeter ki. Elektrikli arabalara zam gelmiş. Ne güzel, senin gelirin artıyor. Abi ecza, ilaç, sağlık masraflarımız çok arttı. Canım ben ortağım bütün hastanelere, bütün ilaç şirketlerine. Lan ne yaparsan yap karşılar. Ben size söylüyorum. Yıllardır yapılan bu tip harcamalar yerine gidilip bu ülkelerin petrol fonları, şeyleri satın alınsaydı, banker fonları, banka fonları. Zaten sen şu anda zaten çok zengindin. Parayı nereye koyacağını bilemiyordun. Onun için siz milleti takip etmeyin. Anladınız mı? Onlar klasik. Yani illa bizim burada bahçede olacak. Bana ne abi? Dünyanın her yerinde tapu dağıtıyorlar artık. Yani ben bir şeye mahkum muyum yani? İlla iki kişiye ev alamaz. Var abi, satıyor adam. İstiyorsan 20 tane vereyim. Gel canımsın, paranı getir yeter ki diyor. Hadi görüşmek üzere. İyi günler hepinize.